Merhabalar. Bugün yeni bir kitap tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Kitabımız adı Harry Potter ve Sırlar Odası, yazar J K Rowling. Ve bu da tatlış Funko Pop Harry. Hepinize çok teşekkürler. Sayenizde iki yüz elli aboneye ulaştık ve geçtik tabii ki de. Çok çok sağ olun. Onu da bir göstermek istedim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Harry Potter ve Sırlar Odası dedik. Zaten bence kitabın kapağını gören herkes buranın Sırlar Odası olduğunu anlar. Yani kim niye kapağı Sırlar Odası'nı yazsın ki yani? Bence biraz gerçekten bütün her şeyi bozuyor bu. Başka bir şey koyabilirlermiş gerçekten. Çünkü o kadar anlatıyor anlatıyor ve merak ediyorsun ama artık biliyorsun yani. Kapağa baktığın andan bile öğreniyorsun canavarın ne olduğunu. Sonra bu kuşun ne olduğunu işte. Bu kuş merak etmeyin, canavar değil. Bu e, Harry Potter'ı kurtaran kuş. Dumbledore'un kuşu. Çok da kopya vermeyeyim. Kitabımız üç yüz on dört sayfa. Puntosu bu şekilde. Yani aşırı küçük değil, bence okunabilir. Bence yaş sınırı on bir, on iki, on üç ve devamı olabilir. Ortaokul seviyesinde daha çok hitap eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sırlar Odası'nda şiddet, korku, tehdit, kan, ölüm gibi unsurlar var arkadaşlar. Hani ben korkarım ya da benim çocuğum korkar diyorsanız ileriki yaşlarda okuyabilirsiniz ama bence muhakkak kütüphanenizde bulunması gereken bir kitap ve bir kitap serisi. Devam edelim. Kitabımızın arkasında Dobby var. Dobby bu e, kitapta yeni bir karakter ve Gilderoy Lockhart var. Gilderoy Lockhart aşırı burnu havada ve aşırı bakımlı bir profesör. E, Harry'lerin okuluna geliyor. Karanlık sanatlara karşı savunma öğretmeni. E, sonrasında bu da Dobby. Dobby'nin üstünde neden böyle bir şey var diye soracak olursanız arkadaşlar, Dobby bir e, evde çalışıyor. Yani bir hizmetçi gibi. Hmm, şöyle bir şey varmış. Ben de e, sonra öğrendim. Dobby bunu açıklıyor kitapta ve çok üzücü bir şey gerçekten. Keşke böyle bir kitaptan ona böyle bir e, şey atabilsek. Böyle bir ne bileyim çoraptır, kıyafettir. Özgür kalsın diye. Şöyleymiş arkadaşlar. Bu ev cinleri işte üstlerine doğru düzgün kıyafet veya çorap verildiğinde özgür bırakılıyormuş. Özgür bırak kalabiliyormuş. Ancak Dobby'ye bakar mısınız? Şöyle bir yastık kılıfı giydirildiği için, bu arada bu yastık kılıfıymış, öyle açıklıyor. Bu yüzden maalesef özgür değil. Burada da aşırı kısa bir kitap arka yazısı var ve ben bunu okuduğumda demiştim ki nasıl yani? Bu kadar kısa olamaz. Hiçbir şey açıklamıyor. Kapak çok şey açıklıyor. Neyse. Okuyorum. Bir komplo var Harry Potter. Bu yıl Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda dehşet verici bir şeyler yapmak için komplo. Arkadaşlar bu komplo ne? Tabii ki de Sırlar Odası yani. Kitaptan anlaşılacağı kadarıyla Sırlar Odası.
Ee, bir şeyler daha söyleyeyim. Ee, ne diyecektim? Hı. Kitap her zamanki gibi, bir önceki kitap gibi e, Dars, Durs, Dursley'lerin, Dursley midir? Dursley mi? Aa, Dursley diyorum ama Dursley de olabilir. Dursley'lerin evinde başlıyor. Ve ilk başlarda dedim ki Allah'ım artık şu bitsin Harry'nin şu Dursley'lerle olan eziyeti. Yani gerçekten Harry'e aşırı eziyet, eziyet ediyorlar. Bence ben bence bu Dursley ama Harry'nin teyzesi, eniştesi falan dünyanın en kötü teyzesi ve eniştesi olabilir benim açımdan. Bilmiyorum. Ee, sonrasında demiştim Allah'ım inşallah bu kurtulur da artık bir an önce nereye giderse gider dedim. Sonra da tabii ki de Hogwarts'a gitmeden başka bir yere gidiyor. Yani nereye gidiyor sürpriz ama çok güzel bir yere gidiyor. İyi ki de gidiyor. Aşırı güzel bir yere gidiyor. Neyse, sürpriz olsun bu. Ondan sonra Cima e, Hogwarts'a giderken, ondan sonra gidince, gitmeden bir sürü zorluklarla karşılaşıyor Harry. Neden? Çünkü Dobby yüzünden. Dobby onun gitmesini istemiyor. Çünkü Sırlar Odası'nda, daha doğrusu Hogwarts'ta kötü şeyler olacak. Sırlar Odası açılacak ve Harry'e zarar gelebilecek. Bu yüzden e, Dobby böyle bir şey istemiyor. Dobby çok tatlı. Neyse. Bitirelim biz de videomuzu. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Aşırı uzun da olmasın. Hem siz e, açınızdan hem de benim açımdan boğazım ağrıdı gerçekten. Neyse. E, beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Umarım bu video işinize yarar. Faydası olur. Ha bu arada kitapta hiç resim yok. Bundan sö- bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Neyse. Hiç resim yok. Bu daha iyi bence. Hayal gücünüz açısından işte e, ne oldu ne bitti kafanıza canlandırmanız daha iyi. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.